Gelişen yapay zeka ve robot teknolojisi sayesinde birçok işletme sahibi sermayesine sermaye katmak için bu gelişen teknolojiyi kullanmaya başladı. Kafeler ve restoranlar da bile kullanılmaya başlanan bu sistem, kumarhane sahipleri tarafından da yoğun ilgi gördü. Önceki videolarımızda anlattığımız üzere, gelişen bu sistem krupiyelik gibi birçok mesleğin yok olmasına neden olmuşken birçok alanda işletme sahiplerine katkı sağlamaktadır. Herhangi bir kumarhaneden hile veya başka bir nedenle uzaklaştırma alan ve yasaklanan bir kişi kılık değiştirse dahi bu teknolojiden kaçamaz. Bu durumda kumarhaneler için fazladan artı puandır. Aynı şekilde hileler de kumarhane sahiplerinin en çok mustarip olduğu konulardır. Hatta bu konuları işlemiş çok sayıda film mevcuttur. Tabii bu filmler gerçek hayatta yaşanmış birçok olayın perdeye yansımasıdır. Yapay zeka teknolojisi ile hile yapan oyuncuları ayırt etmek daha kolay olacaktır. Aslında yapay zeka teknolojisi profesyonel poker turnuvalarında zaten kullanılmaktadır. Kullanım amacı ise daha çok olasılık hesabının daha hızlı yapılabilmesi içindir. Bu durum izleyiciye daha güzel bir seyir keyfi sunmaktadır. Tabii son zamanlarda da popüler olan kumar siteleri, internet üzerinden daha çok oyuncuya online olarak erişebildiğinden çok daha fazla talep görmekte. Bu durum slot oyunlarının çok fazla popüler olması ve çok sayıda slot oyununun türemesine neden olmaktadır. Hatta bu durum öyle bir noktaya gelmiştir ki, komedi şovlarında ve T V programlarında bile adından bahsedilmektedir. Ancak oyuncuların unuttuğu durum ise internet sitelerinde oynanan oyunlarda kazanma şansının gerçek mekanlara oranla uzun vadede daha düşük olduğudur. Bunu anlamak için önce slot makinesinin diğer adıyla meyve makinesinin çalışma mantığına bakalım. Şans oyunlarına farklı bakış açısı kazandırmak isteyen bir matematikçi bir makina yapar. Bu makinanın oyun mantığı ise basittir. Makineye bir jeton atılır, atılan bu jeton makinedeki ekranı çevirir, kumarhanelerde şanslı sayı olan yedi sayısı ve birkaç meyveleri içerisinde barındıran ekranlar dönmeye başlar. Her bir nesnenin bir değeri vardır ve aynı nesne eğer bütün ekranlarda aynı anda durursa o nesnenin katsayısı kadar makine size jeton öder.
Bilinen bir kural vardır ki o da her zaman kasa kazanır. Böyle bir slot makinesinde kasa ayarlandığı sayıya göre içeride para biriktirir. Örneğin kasanın sayısı yirmi bir olsun. Her yirmi birinci jetonda kasa yedi sayılarını yan yana getirecek ve oyuncuya attığı bir jetona karşılık on jeton ödeyecektir. Tabi makinanın ödeme yapması için kasada yirmi bir jeton birikmesi şarttır. Şimdi gelelim internetteki kumar sitelerine. Siz bir oyuncu olarak herhangi bir siteye kaydoldunuz. Daha ilk andan itibaren site size kayıt bonusu verecektir. Tabii ki bu kayıt bonusu sizin siteye daha para atmadan alışmanız için yapılmış bir tuzaktır. Siz siteye alıştınız ve para atıp oynamaya karar verdiniz. Artık site size özel bir şans olasılığını devreye sokmuş oldu. Bu kişisel olasılık havuzunuzda ne kadar çok para kazanırsanız site kazanma ihtimalinizi düşürecek ve ne kadar çok kaybederseniz siz oyuna bağımlı kalmaya devam edin diye site size ödeme yapma ihtimalini arttıracaktır. Yani uzun vadede site sizden çokça para kazanacaktır. İşte teknolojinin gelişmesiyle tek bir olasılığa bağlı olan makineler oyunculara göre yeni olasılıklar hesaplamasına dönüştü. Yani siz gerçek bir mekanda oynadığınız bir slot makinesinde oynarken olasılık sadece oynanan oyun sayısına göre hesaplanır. Eğer bir internet sitesinde oynuyorsanız sadece oynanan oyun sayısına göre değil, aynı zamanda oynayan kişinin kazanma durumu da olasılık hesaplarına yeni bir değişken olarak girmiş olur. İleride ise bu teknolojinin gelişmesiyle sadece internet sitelerinde değil, gerçekte de oyuncuya göre kazanma olasılığını değiştiren makineler piyasaya girecektir. Her ne olursa olsun insanlar kolay para kazanma umuduyla girdikleri bu işte her zaman kaybedecek ve kasa uzun vadede hep kazanacaktır.
Abone ol.